Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Türkiye'ye dönüşümüz şu an itibariyle başlıyor. Ama bu videoları çektiğim kısımlarda şöyle bir problem olacak abi. Mikrofon yok. <laughs> Mikrofonu valize koydum. <laughs> Daha böyle ufak tefek aksaklıklarla devam edeceğiz. Fulya da şimdi kahve alıyor. Hepimize iyi yolculuklar, iyi tatiller diyelim. Trenin kalkmasına son dakikalar. Hazır mısın yolculuğa?
Evet, heyecanlıyım ve hazırım. Her zamanki gibi.
Hadi başlasın abi yolculuk.
Hadi başlasın.
<laughs>
<laughs> Selam arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz.
Abi İstanbul'a inişimiz gerçekleşti. Şu an İstanbul'da cheers ve kanal kapatıldı. Günaydın. Ve uykusuz bir gün sonrası bugün Dim Çayı'na gideceğiz. Buraya varalı yaklaşık üç gün oldu ama o üç günde hiç güç bulamadım. İlk gün çok kötü yandım. Pazar günüydü. Saçımı kestiremedim. Saçımı kestiremediğim için yarısı beyaz, yarısı kırmızı abi. Çok fena yandım. Bugün de günün geri kalanını çekmeye çalışacağım. İyi vloglar. Abi maalesef gimbal'ın bağlantı noktasını unutmuşum. O yüzden sarsıla sarsıla bir video olacak. Bir de ikinci bir maalesef hastayım ama şunu öğrendik ki abi, her şey tam dörtlük olsa bile ben hiçbir zaman bir şeyi tam getirmiyorum. O yüzden video tam çekilmeyecek. Çağrı Keleşoğlu YouTube kanal sahibi.
Abi.
Yunus Emre senin kanalın yok değil mi abi?
Yo, bizim ortak ya.
Yani Yunus, Yunus Keleşoğlu, Çağrı Keleşoğlu ortak kanal abi.
He.
<coughs> Çok lüzumsuz bir hastalık yakaladı. Yani buraya girmeyi istiyordum. İçimde ukde kalacak ama yapacak bir şey yok. Buradan karıma sitem, hasta olduğunda benden uzak dur abi, ne olursun. Ne olursun uzak dur. Suyun soğukluğu yaklaşık burada iki derece. Ya iki derece ile dört derece arası. Şu anda Mayıs'ta, Mayıs'ın sonu. Çok sıcak olma olasılığı yok. Böyle salaklı bir şelalemsi bir şeyi var. Bu Pınarbaşı restoranda üç tane alan var. Bir girme alanı burada. Bir tane arkada atlamalı.
Herkes kayıtta ha.
Bir de onun arkası var.
Bunlar
<coughs> Bu da vlog treni.
Yok.
Burası ikinci atlama yeri. Ya ikinci yüzme yeri. Şurada ufak bir iskelesi var. Ve şuradan ufak bir mesafesi var. Ya üç dört girecek alan var. Burası e, Dim Çayı Barajı'nın en yüksek noktasındaki restoran. Yani sürekli geldiğimiz bir yer. Fiyatları da gösteririm birazdan. Bu salıncak yeni açılmış abi. Bir kaydırağı var ama kapalı. Kış içinde böyle manzaralı terasları var ama kışın açık mı değil mi? Açık olması lazım şimdi ama kesin bir garanti de veremiyorum. Şu arkada da anlı şanlı Türk bayrağımızı. Buradan böyle bir yine atlama platformu. Şezlong kısmı var. Burası en işlek giriş yeri. Şurada havlusu yere değen ve bizim motu babam, annem, Fulya. Yani gimbal olmadığı için biraz sıkıntı bir video olacak. Ben titremelere uyuz oluyorum. Belki ben bunlardan bahsetmesem sizin gözünüze çarpmayacak ama ben bahsettiğim için çarpıyordur muhtemelen. Bundan sonra da söylemeyeceğim abi, ben yapamıyorum bu işi. Ya yapacağım da yani kusursuz olmuyor. Zaten modum inanılmaz düşük hasta olduğum için. Ama abi bunlar da bir anı değil mi diyelim. Bunlar da bir anı. Bu sefer de hasta olalım. Ben yarın öbür gün bir daha gelirim buraya hasta değilken çekerim diye umuyorum. Gimbal'ımı da getiririm anasını satayım. Burayı biraz daha genişletmişler. Bu nokta önceden böyle değildi. Burada da bir atlama yeri var da. Ya yaz sezonunda buralar full çekiyor abi. Biz biraz erken geldik. Kurban Bayramı'nda da gelmiş olmak için. Yani Hollanda'dan bir tatil planımızı böyle erken yaptık. Buradan aşağısı... Aa, bu su buradan akıyor. Aşağıya doğru çok fazla mekan var zaten. Ama burası ilk nokta olduğu için en temiz su burada. Çünkü mesela burada işiyorsun abi, salıyorsun. Diğerleri çişte yüzüyor. Ve şurada da uzakta bir nokta var. Bilmiyorum ne kadar görünüyor o mağaramsı yer. Abi orası da plastik çöplüğü olmuş ya. Vahim. Suya giremiyorum ama mükemmel bir... Ya şu ses var ya. Yani bu çıkan ses. Bu arada benim adımın, adımın anlamı da bu. Hani Çağlar diye anlatmaya çalışırken bu abi. Şu çıkan sese çağlamak, çağlıyor, çağlar. Hani bu sesi çıkaran gibi bir şey. Genelde hep H manasındaki çağ zannediliyor da değil. Bayılıyorum ya. Öyle dağın arasında güzel bir tesis yapılmış. Ekmeği yeniliyor. Oradan bir komut geldi karnını salma diye. Şimdi gidelim abi masamıza, fiyatları çekelim. Çağlıyor abi. Çağlıyor. Burası da abi ailelerin oturduğu kısım. Karşıda bekleyen babam. Hasta olmasaydım güzel bir anı olarak hepsini öptüğüm bir nokta olurdu ama hastayız abi. O yüzden herkesten uzak durarak fiyatları inceleyelim.
İlk sayfada serpme kahvaltı geliyor. yedi yüz elli lira. Ya ortalama böyle bir göz gezdirin, durdurmak isteyen durdurur. Zaten benim sevdiğim kısım. Abi şu alabalık ızgarayı ya da şu kaşarlı kiremitli alabalık. Abi buranın alabalığı inanılmaz oluyor. Ya çupra da var da. Ben buraya geldiğimde sadece alabalık yiyorum. Ya bu kebap mebap bunları abi her yerde yiyebiliyorsun. Ama bana sorulduğunda ben abi her zaman sabit. Alabalık. Ya ızgarada mı şeyde mi olduğu önemli değil, alabalık.
Ay benim bebeğim benim annesini çekermiş de bugün de hasta olmuş. Tadı kaçmış. Ama iyi iyi toparladın şimdi. Değil mi?
Vallahi canım anamı videolardan biliyorsunuz.
İlk
Özledim ama hastalık bir daha mesafe koydu.
Bütün izleyenlere selamlarım, sevgilerimi iletiyorum. Arkadaşlara bol bol izlettirin çocuğumun YouTube kanalını.
<laughs>
Ya
Hülya sen de bir şey demek ister misin?
ee, çok ani oldu. Bir şey diyemiyorum şu an.
Babama çeviriyorum.
Sen de söyle bir şeyler aç.
Babam Gezi Parkı duran adam ya. <laughs> Merhabalar. Burası da giriş kısmı abi. Şurada saçma sapan bir balık var. Şöyle küçük bir tavşan kafesi. Engelli tuvaletine var. Parkur bırakmışlar buraya. Abi balığı yedik. Ama galiba benim balıktan parazit çıktı. Anasını s**eyim, övdüğümüz ma iyi dediğimiz maşallah dediğimiz hemen mi bozulur? Nasıl bir şey var üzerimizde ya? Masada söylemedim kimse dedim tribe girmesinler. Belki ben tripteyimdir. Ama böyle balık şimdi ağzını şeyin kafasını koparıyorsun ya balığın, çekiyorsun ya, oradan böyle kılçık değil upuzun böyle ip çıktı. Ben o an onun parazit olduğunu düşünmedim. Sonra Instagram'da Reels gezdirirken baktım parazit böyle çekiyorlar bilmem ne dedim. <laughs> Amına koyayım. <coughs> Bu bizim yediğimiz değil mi? Oldum bir. Yani inşallah parazit değildir. E, akşam kusar mıyız, kusmaz mıyız, etkilenir miyiz, etkilenmeyeyim. Çok pişmiş parazit etkilemiyormuş da. Yani övdük övdük şu an gömüyoruz yani, yapacak bir şey yok. Sezar'ın hakkı Sezar abi. Buradaki işimiz bitmek üzere. Otobüsle gelinmek isterse de tam önünde son durak olması lazım bu. Burada indiriyor abi otobüs. Sonra şuradan da içeriye giriyoruz. Şöyle bir Türk bayrağı görseli.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ee, bugün gemi turuna geldik. Ee, gemimizde bir tane papağan var ama şu an görünüyor mu bakayım, yok, kadrajda <laughs> değil. Ay, çok heyecanlandım. Ee, bugün güzel e, koyları gezeceğiz. Ee, tarihi yerleri gezeceğiz. Ee, önce tersaneye gideceğiz. Daha sonra Alanya Kalesi'nin tersanesine.
Alanya Kalesi'nin tersanesine.
Ee, sonrasında Ulaş Plajı'na gideceğiz. Ee, oradan Aşık...
En son Ulaş Plajı'na gideceğiz.
Ha, işte sıralama çok da önemli değil. Ee, Aşıklar Plajı'na gideceğiz.
Abi
Ee, Kleopatra Koyu'na gideceğiz. Eğer şanslıysak Yunusları ve karate karetteleri görebiliriz.
bazı yerleri gezmeye gideceğiz bugün. Tekne turundayız. Full heyecanlı olduğu için sıralamayı falan hepsini yanlış yapıyor. Sıralamayı ben de bilmiyorum.
Evet.
Gittikçe göreceğiz, çekeceğiz.
İşte bu kadar. Teknemizdeki, e, gemimizdeki papağanı da göstereceğim ama erken uyandığı için şu an konuşamıyormuş. Stres altındaymış.
Alanya Kalesi'nin de dıştan görünüşü bu abi. Bu da daha önceki videolarda Fulya ile beraber yanında oturduğumuz kedinin geldiği deniz feneri.
Kardeşim istiyorlar da.
Burası da Alanya Kalesi'nin öbür tarafı. Ya diğer tarafına geçiyoruz. Arka kısım Kleopatra plajı. Abi bu kaleyi ne kadar güzel bir yere yapmışlar ya.
Valla çocuğa bak.
Bir de Kaptan Shakespeare'umuz var. <laughs> Fulya tam olarak şu çocuğun olduğu yerden atlamak istedi ama
Şeyler var. Buyurun şeyler var.
Evet, olmadı.
olmadı. Bak sol üstte bir tane daha var Fulya.
Ya ben de istiyorum.
Oha.
Güzel atladı.
Yeah, ladies and gentlemen, uh, jumping show, frigate show, right side of the boat. Sen de atla, sen de aradan çıkar, hadi. Aradan çıkar, aradan çıkar, kalabalık. Everybody, you see our pirate now, our pirate is ready for jumping. Everybody, big applause. Everybody clap your hand please. Everybody please, please, please. Oh maşallah, yes.
İlk atlayan daha güzel atladı abi. Evet arkadaşlar. Tatilimizin sonuna geldik. Video çekmeyi unuttum. Yani havaalanına çekecektim, uçakta çekmek nasipmiş. Ne demek istersin?
Tatilimiz bitti. Keyifli bir tatildi. Antalya her zamanki gibi çok güzeldi. Akdeniz çok güzeldi. Artık bir dahaki bir dahaki sene, evet, bir dahaki sene başka bir tatillerde, başka bir yerlerde görüşmek üzere.
Herkes evine dönmeli. Küçük küçük anılar biriktirdiğimize inanıyorum. Hoşçakalın.